Değerli izleyenler, şimdi güzel bir haberle karşınızdayım. Yayınıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba değerli kardeşlerim. Lütfen bu yayına beğeni atarak yayına başlayın. Aliyev Raisi'yi şok ediyor. Niye? Raisi iyi başlamadı. Göreve iyi başlamadı. Göz pınarları kurudu ağlamaktan. ALİYEVDEN RAİSİYE ne oldu Raisi, ne oldu nakaratları Bakü'deki sarayda inliyor. Evet, Raisi'ye epey ayar çekti Aliyev. Sustu, sustu, sustu. Sonra Raisi'yi fena hırpaladı. Yaptığı hamlelerle İran'ı köşeye sıkıştırdığı yetmemiş gibi cümle aleme rezil etti. Uyuşturucu ülkesi diyerek. Evet, şimdi Paşinyan'a söylediği sözleri inanın şu anda Bakü'de onlara aynı şeyi söylüyor. Şimdi Paşinyan'a dediklerini bir hatırlayalım.
İndi biz göstərdik kim kimdir. İti qovan kimi qovuruq onları. İti qovan kimi Azərbaycan əskəri onları qovur. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Bəs Cəbrayıla yol çəkirdin, Paşinyan. Nə oldu? Hanı bu yol? Bəs Şuşada parlament binası tikirdin. Nə oldu? Cəhənnəmə getdi. Paşinyan, nə oldu bəs? Bu nə oldu Paşinyan deyəsən bir çox illər ərzində dillərdə qalacaq. Nə oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu bəs status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status. Və olmayacaq. Nə qədər ki mən prezidentəm, olmayacaq. Bu günlərdə dəfələrlə Azərbaycan xalqına müraciət edərək yumruq göstərmişdim düşmənə. Yumruq göstərmişdim. Demiştim ki, bu yumruq elə belə yumruq deyil. Bu dəmir yumruqdur. Bu dəmir yumruqla düşmənin başını əzirik və əzəcəyik. Və eyni zamanda bu yumruq birliyimizin rəmzidir. Bax, bugün Azərbaycan xalqı bu yumruq kimi birləşir. Və həmişə belə olacaq. Bizimdir.
Evet, bu nakaratlar Bakü'deki sarayda inim inim inliyor İran'a. Evet, bir şekilde Aliyev Paşinyan'a yaptığının bir aynısını evet Raisi'ye yaptı. Yani çevresi de kendine sataşan iflah olmuyor. Paşinyan neler çekti? Fransa'nın ve Amerika'nın desteği olmasa, Rusya'yı halka Rusya'yla korkutmasalar, tamamen Koçaryan'la Rusya'ya bağlanacaksınız, İkinci Lukashenko olacak Koçaryan demeseler, Paşinyan zaten gelemeyecekti. Paşinyan, hatırlayın, parfümünün çalındığını bile söylemişti ayaklanmada. Güle güle bitmiştik değerli izleyenler.
Evet, Aliyev ne oldu, ne oldu Paşinyan derken biz zaten Karabağ'da Paşinyan'a aynı şekilde sesleniyorduk. Aslında yayınlarımızda söylediğimiz tekerlemeler liderlerin diline vardı. Çok da sevdiler. Ama bir husus daha var. Ne oldu Raisi diye nakaratlar devam ediyor. İran kendi yaptı, kendi buldu. Tatbikat yaptı, araçlarının çok eski olduğu görüldü. Tek füzeleri var. Füzelerine karşı da hava savunma sistemleri alındı. Kara araçlarına karada Harop füzeleri alındı ve kahraman cengaverler de bir kenarda. Ayrıca Türkiye'nin verdiği F on altılar da bir kenarda. Yani demem odur ki İran yaptığını çekiyor.
İndi biz göstərdik kim kimdir. İti qovan kimi qovuruq onları. İti qovan kimi Azərbaycan əskəri onları qovur. Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Bəs Cəbrayıla yol çəkirdin, Paşinyan. Nə oldu? Hanı bu yol? Bəs Şuşada parlament binası tikirdin. Nə oldu? Cəhənnəmə getdi. Paşinyan, nə oldu bəs? Bu nə oldu Paşinyan deyəsən bir çox illər ərzində dillərdə qalacaq. Nə oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu bəs status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status. Və olmayacaq. Nə qədər ki mən prezidentəm, olmayacaq. Bu günlərdə dəfələrlə Azərbaycan xalqına müraciət edərək yumruq göstərmişdim düşmənə. Yumruq göstərmişdim. Demiştim ki, bu yumruq elə belə yumruq deyil. Bu dəmir yumruqdur. Bu dəmir yumruqla düşmənin başını əzirik və əzəcəyik. Və eyni zamanda bu yumruq birliyimizin rəmzidir. Bax, bugün Azərbaycan xalqı bu yumruq kimi birləşir. Və həmişə belə olacaq. Şuşa bizimdir. Qarabağ bizimdir. Qarabağ Azərbaycandır.
Evet, bugün Bağımsızlık Günü. on sekiz Ekim bin dokuz yüz doksan birde Azerbaycan bağımsızlığına kavuşmuştu. Bu bağımsızlığı ayrı bir kutlayacağız. Karabağ'da birkaç şehri kurtardık. Geri kalan bölgelerde Rus işgali altında. İnşallah onları da kurtaracağız. Ama bir husus var ki artık güçlü, emin ve seri adımlar atmamız gerekiyor. Artık sağlam adımlar atmamız gerekiyor. Bunun için gerçekten adımlar seri ve hızlı olmalı. Rusya'nın bölgedeki hakimiyet çabalarında bizler de rol almalıyız. Rusya'ya her şeyi bırakırsak ortalığı karıştırıyor, Kremlin'de eğleniyor. Buna son vermemiz lazım. İşte on sekiz Ekim'deki kararlılık yüreklerde olması lazım.
Aliyev'e İranlı bir subayın cevabının dışında İran'dan hatırı sayılır bir cevap gelmedi. Demek ki Aliyev tam da gediğinden dokunmuş. Yani İran'a hiç ummadığı yerden dokunmuş. İran şokta gerçekten. İran ne diyeceğini bilemiyor. Çünkü Aliyev'in elinde deliller var. Ermenistan İran'la birlikte işgal altındaki toprakları Avrupa'ya giden eroin uyuşturucu güzergahı olarak kullandı diyor Aliyev. Şimdi Raisi'yi mat ettiği, Raisi'yi şok ettiği cümleleri okuyor. İran'ı şok ettiği cümleleri. Demek isterim ki İran'da Raisi göreve iyi başlamadı. Evet, Aliyev'in konuştuğu sözler.
Такова реальная картина на освобожденных территориях, и это могли видеть э, тысячи политиков, дипломатов, журналистов из многих стран, побывавших за неполный год на освобожденных территориях, в том числе представители стран С Н Г. За прошедший э, год после того, как Азербайджан восстановил контроль над сто тридцатикилометровым участке государственной границы с Ираном, бывшим под контролем Армении на протяжении около тридцати лет, и тем самым поставил заслон маршруту наркотрафика из Ирана через Джабраильский район Азербайджана в Армению и далее в Европу, объем задержанного нами героина на других участках азербайджано-иранской границы по сравнению с аналогичным периодом предыдущих лет вырос в два раза. Это говорит о том, что на протяжении около тридцати лет Армения в сговоре с Ираном использовала бывшие оккупированные территории Азербайджана для осуществления наркотрафика в Европу. В годы оккупации я неоднократно заявлял, что оккупированные территории используются для
Düşünün sözleri tam da on ikiden atıyor. Gerçekten İran cevap veremiyor. Bu da İran'ın düştüğü durum. Evet, İran'ı bu kadar sessiz, İran'ı bu kadar çaresiz görmedik. Çünkü politika olarak yalnız kaldılar ve bunu fırsat bilen ve İran'ın en zayıf anını bekleyen Aliyev gereken atışları attı.
наркотрафика международных террористов.
Gerçekten şoktalar, gerçekten. Değerli kardeşlerim, İran'ın siyasete bitişini, Raisi'nin yaşadığı şoku sizlerle paylaştım. Aliyev ustaca bekledi, avını sonra avına koştu. Yani Raisi İran'da şu anda gerçekten bir seçim olsa işi çok zor. Değerli kardeşlerim, lütfen bu yayına beğeni atmayı ve özellikle bu yayınımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.